Evet arkadaşlar, geçen bölüm Bizans'ı çok şükür yenebildik. Bayağı bir toprak aldık Bizans'tan. Şimdi onların dönüşümlerine geçeceğiz. 250 dukat. Yalova'ya dönüştür. İnegöl'e dönüştür. Yalova dönüşsün. Tamam. Şu an 200 dukat bir dönüşüm şeyi var. Yeni dönüşüm de yapmamız gerekiyor. Bir an oyun dondu, bir saniye. İttifakımız bitmiş. İlişki geliştir, ittifak oluştur bir daha. Kıbrıs Krallığı'na girmemiz gerekiyor. Ama bir saniye. Ordumuz toparlanmadı. Hala 20.000 kişilik ordumuz var. Benim orduyu toparlayacak reformlar yapmam gerekiyor. Ekonomi, askeri hepsi. Askeriydi galiba ya. Tamam, şuna bastım ben. Eyalet dönüşümlerini yapalım. Eyalet dönüşümleri. Mesela sadece bu dönüşümler bile bize bayağı bir para getirecek şu an. Tamam, bitti galiba. Şu kalmış. 14'lük bir yer kalmış. Bu arada şeyde isyan çıkmış şurada. Ya bir zahmet çıksın ya. Karamanoğullarını aldın. Neredeydi o dönüşüm? İnsan gücü kurtarma, tamam. İnsan gücü kurtarmaya bastık. 200'e çıktı. Tamam. Yavaş yavaş basacağız. Yani ekonomimiz fena değil. Fena değil, fena değil, fena değil. Kütüphane. Basmam gerekiyor mu? Şuraya bir tane bastım ya. Yeterli olur o. Ekonomi binası. Bizans'tan bayağı bir yer aldık aslında. Zeytinlik bayağı bir yer var. Tekirdağ'a bas. Tekirdağ'a bastık. Ortodoks mesela ne kadar dönüşüm? 18 bas. Kraliyet Sarayı araştırması gelmiş. Şimdi böyle bir şey yapsam sıkıntı yaşar mıyım ya? Şöyle gel. Şövalyeleri bir çıkar. Şövalyeleri çıkarttım mesela. Tamam. Şu an daha hızlı toparlanır en azından ordu. Elit kılıç savaşçısı da gelmiş de yükseltemiyoruz işte. Sıkıntı 35 yükseltme diyor ya. Neyse onlar bir toparlansın. Avantaj. Disiplin. Generallerin akademisi değil. Moral değil. Maksimum insan gücünü arttır. Savaşlardan sonra gerekiyor. Savaş genişliği önemli. Yağma. İnsan gücü. Ay, keşke bunu bassaydım ya. Dönüşüm yap biraz.
Tamam. İnsan gücü basacağım. Başkenti İstanbul'a taşıyacağım. İstanbul'u bir geliştirelim. Geldikçe İstanbul'a basacağım. Bas bas bas. Şey oldu. Karamanoğulları ile ilgili bir şey. Bizans. Şimdilik sana saldırmayacağım. Eretna sana da saldırmayacağım. Şimdilik herkesle aram iyi de şu müzik ne kadar çirkin ya. Nasıl ya? Tamam. Din dönüşümü değil, pardon. Şu an 15.000, 15 dukat mı? Oha. Çok iyi lan. Çok iyi lan. Şu an herkeste şey olmuş. İl bakımı %12 azalıyor. Oha. Ama ben Bizans diyorum. İstanbul'a basacağım mesela. 36'ymış mesela. Bastım mı? Bastım galiba. Ve hepsini vergiye verdim önce. Sonra şu ekonomi binaların hepsini basacağım. Ekonomik niye diyorum ya? Ben onu anlamış değilim. Limon bas. 37 ambar bas. Ha, inşaat halindeymiş. Sulama bas. Kaç var? Çiftlik var. 55'e çiftlik basalım. 68'e şey basalım. Gıda pazarı basalım. Bir tur salalım. Ekonomi basalım. Bir saniye lan. 182 diye gördüm ya ben. Dedim nasıl olabilir böyle bir şey. Tamam. Şimdi bunlar inşa edildikçe gelişecek orası. Ürün başarısızlığı diyor. Onu düzgün yapın o zaman. Şimdi ne kaldı? Şu dönüşümleri bitir artık. Memlükler bizi düşmanlara eklemiş, rakiplere eklemiş, bir şeyler eklemiş işte. Tamam, şuna bastık ya. Bunları bas. İyi, 40 kaldı. 21'i de bas. Tamam. Çok şükür dönüşümleri bitirdik. Şu an aramızın kötü olduğu birileri var mı? Yok. Orduyu harcamayacağım ya. Ordu toparlanamadı daha. 50 bine daha yeni geldi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Saniye insan gücü kurtarmayı arttır. Ama toparlandı galiba ya. O zaman atlı okçular da gelmiş mesela. Şöyle bir 5000 kişi basalım şurada. Tamam.
Basamıyoruz. İnsan sayısı az. İstanbul'da insan sayısının da mı varsa? Bas bunları bas. Zaten asker basamıyoruz. Şunları bas. Tamam. 2000 süvari basabileceğiz. 7000 oldu. 8000 oldu. 2 tane kaldı sadece. Bir tane bastım. Bir tane daha bastım. Güzel. Şimdi 5000 şundan basmam gerekiyor ama biraz şeyin artması lazım. Şu insan sayısının artması lazım. Şu an 40.000 maksimum insan gücümüz var. 20 binlerde falan asker basmaya başlarız. Şu an durdur bir. Özel mahkemeler var. Toplar var mesela. Ha, topları inşa edelim. Tamam. Asker şey yapabiliriz. Terhis edip basabiliriz. Şimdi dağıt diyelim. Kız savaşçısı bir 5000 kişi dağıt. 5000 savaşçı ekle. Şuradan. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Şu an 10.000 tane elit kılıç savaşçımız var. Bunlardan bir 10.000 kişi dağıtalım. Kılıç savaşçılarını eski ordudan. Atlı okçulardan ekleyelim biraz. 6 tane mi etti? 1, 2, 3, 4. Tamam. Şu an 60.000 kişilik galiba ordumuz var. Geliştirilmesi gereken ordu var mı? 20 tane diyor. Ne geliştirilmesi gerekiyor? Ha, pikenler var. Dur. Pikenler de o zaman terhis edelim bir saniye. Şunu bir kapat. Tamam. Pikenler de bir terhis et. Piken de 10 tane ekleyelim. Tamam. Kaç tane olduysa. Tamam, bir tane eksikmiş. Pikenler bitti. Şimdi ne lazım? Elit şövalye ekledik. Atlı okçu ekledik. Ha, şey var. Pardon. Galiba şu var ya. Yıldırım Bayezid hanımız ölmüş. Allah rahmet eylesin. Tenkçileri çıkaralım. Dağıt orduyu. Şimdi general de yokmuş. General de ekleyelim. General şu iyi ya. Adı da Yıldırım mesela. Ölen sultanımız da aynı. Sıra Mehmet Çelebi'de.
Oğlum paramız gelmiş ya, bayağı bir şey eksik diyor. Şimdi her bir ordudan top gelecek. Mancınıkları arttırmayacağım. Mesela şu an 84.000 kişilik ordumuz var. Ordu yapabiliyoruz. Şu an 5'er bin kişilik arttırabilirim her bir birliği. Bir tane daha, tamam. Atlı okçu ver. 1. Basamıyorum. Tamam, atlı okçuları da sonra basarız. Şu an aramızın kötü olduğu Eretna var. Eretna sana gelirim. Konuşturma beni şimdi. Feodal mahkemeler gelmiş. Nerede? Şurada. Dövüşle yargılama diye bir kanun var lan, bir saniye. Okumamıştım ben onu. Dur şu. Fiziksel denemeler veya dövüşlerle çözülen anlaşmazlıklar. Mahkemelere dönüş yaptık çok şükür. Vergi verimliliği, üretim verimliliği. Üretim verimliliği verdik. Şunu 1000 olsun. Onu da basacağım. Şu insan gücü kurtarma hızını bir arttır. 5000 atlı okçu yapacaktım. Galiba tamam. 5000 oldu. Ürün başarısızlığı ne ya? Oğlum niye düzgün bir şeyler yapamıyorsunuz ya? Parayı arttır bir. Zeytinlik. 4 tane zeytinlik basabildik. Tamam, güzel. Müşteri basarız sonra. Bir saniye. 1000'i bekleyecektim. Pardon. Bizans birilerine kaybetmiş. Atina Dukalı. Ben Kıbrıs'ı şey yapacaktım ya. Bizans kalsın. Kıbrıs seninle arayı bir kötüleştirelim. Böyle bir sövelim Kıbrıs'a. Oğlum mirastan da yiyor lan. Keşke yapmasaydım. Neyse, miras için bina inşa ederiz. Şimdi Menteşe gel. Böyle aldım burayı. Oğlum çok rahat alınıyor lan bunlarla. Sağlam ordusu varmış bu arada. 9000 askerim yemiş. Dur şurada bir dur. Oğlum ne kadar ordum var lan. Bu hangi devlet? Oğlum kaçıyor bir de la yavşağa bak. Al şurayı. Hani ben şunların şeyini kaldıracağım ya. Şunlar siege atacak. Gel şuraya. Tamam. Aldık şurayı da. Böyle başkentini de bir alalım. Tamam, çöktü. Tamam. Hepsini alabiliyor muyum? Hepsini alabiliyorum. Çok güzel. Osmanlı olarak büyüdük. Şimdi Hamitoğulları. Kusura bakma ama ben biraz fazla yaşadım ben kral. Neyse, o iş yapana kadar ben şunları bir basayım. Güzel. 30'a geldi. Menteşe gel. Bir saniye, biraz daha beklemem gerekiyor galiba. Tamam. Tek başıma da alırım.
Tamam. Karamanoğullarından alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Güzel. Gerek kalmadı. Karamanoğullarından da toprak aldık. Bileceğe. Hatta ben başkenti Bursa ilan ettim. İstanbul biraz geçmesi gerekiyor. İstanbul başkent şu an olamaz. Dönüşümleri bir bitirelim. Böyle ufaklardan. Aga çok iyi. Şu an yükseltme gereken ordu yok. Tamam. 15.000 her birinden 15.000 askerimiz var. Şu topu da bitirebilirsek. 46 max mı? Max. Bas şundan bir. Dönüşümü değil. Bine gel. Bine gel. Hatta ben bir iki tane bina basayım ya bununla ilgili. Amfiteyatro. Bursa'ya bas. Bir tane daha basabiliyor muyum? Aga bu da pahalıymış lan. 70 Isparta'ya basacağım. Isparta'ya bas. Dönüşümler. Aga Isparta niye bu kadar gelişmiş lan? Isparta tek toprak. Pardon pardon. Hamitoğulları'nın tek toprağıydı. Isparta o yüzden gelişmiş. Buna bir daha ittifak kuracağım ya. Gel. Gel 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 gel. Oyunu durdurmuşum pardon. Ben de ilişki geliştirmesini bekliyorum. Hadi. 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 Tamam. Güzel. Isparta'ya şey basacağım ya. Tahıl çiftliği basacağım. Biraz ekonomi. Biraz şey. Vergi. Tamam. Ordumuz toparlanmış mı? Yok. 10.000 kişilik bir eksiğimiz var. Danışmanımız yok. İl bakımını düşürdük. İl bakımını düşürdük. Bir zahmet. Oğlum tek başına 67 istiyor. Dehşet bir şey ya Isparta. Bunları bir bas. Tamam. Video bir 15 dakika olmuş. Bir 5-10 dakika daha çeker. Şey yaparım. Bizans. Adios amigos. Aga limiti arttırdım. Mükemmel. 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 Şu an 100.000 kişi olabiliyor muyuz? Yok. Toplar bu arada keşfedilmiş. Top keşfedilmiş de topu yapamayacağız. Basamayacağız çünkü insan sayımız yetmiyor. Aslında Bizans'la aramız kötüleşene kadar topları basabiliriz aslında. Şimdi mancınıkları çıkar.
Onayla. Güzel, 5000 kişi geldi. Top basalım böyle. 1000. 1000 olunca bir daha basacağım. 1000 olamıyor işte, sıkıntı o. 7000. Hadi ya. Neyse toparlandı gibi ya. Dur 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 dur. Bizans'a birileri giriyor. Kim giriyor? Atina Dukalığı giriyor. Dur, Atina Dukalığı bir şey yapsın, yıpratsın. Biz de Atina'ya gireriz. Dur. Topçu daha geldi. Ana, Bizans'ın şeyi gitmiş lan. Şu kısmı gitmiş. Çok gitmemiş. İyi, güzel. Şimdi arkadaşlar. Bundan mı inşa etsem? Şu ekonomi binalarına bir ağırlık verelim. Zeytinlik gelmiş 5 tane. Oha. Müşteri bir tane bastık. 70.000 olsun. Saldıracağım Bizans'a. Hadi. Ya gir. Ne yapıyorsan yap ya. Gir. Ve Edirne'yi de bana versene ya. Kral. Oğlum kaç bin kişilik ordumuz var? Çok küçük lan orduları. Bir saniye. Ben şimdi Bizans'tan toprak alabiliyorum. Mora'dan alabiliyor muyum? Mora'yı da aldım ya. Tamam, Mora'yı da aldım. Bir Efla verir misin? Efla'yı istemiyorum. Böyle Mora ve şeyi ver. Bizans'ı ver sadece. Ordum nerede? Ben şuradan Edirne'ye. Oğlum bize para göndermiş. İkinci Bulgar. Atina Dukalığı ilişki geliştir. Bununla ilişki geliştir. Eretna ile geliştir. Doğuya şimdilik gitmeyeceğim. Ya gitsem de Memlüklere giderim ya. Doğuya gitsem. Şimdi ordum toparlanıyor. Çok iyi. Ekonomi binası basacağım. Ekonomiden sonra askeri bina basacağım. 4 tane gelmiş. Cam işleri. Bir tane basabiliyoruz. Çatalca'da basalım. Bence iyi savaştık bu bölümde. Bir tur da Karadeniz'e mi gitsek ya? Kısa oldu bir tık. Atina'ya saldıracağım ya. Dur şunun savaşı bitsin. Tamam. Atina'ya şey yap. Hakaret edelim. Tamam. Menteşe gel. Dur bir saniye. Gel. Oğlum hadi la. Daha mı hakaret etmem gerekiyor? Dur. Menteşe gel. Tamam. Oyun bazen bug'a girebiliyor. Tamam. Selanik'i de aldık. Burayı da al. Sadece bir soru sormak istiyorum. Bu adamın niye 11.000 kişilik ordusu var? Tamam. Hospitallerin yerini de aldık. Güzel. Çok güzel. Genişlememiz ne? 43. 43 bir şey değil lan. 43 bir şey değil.
Çok iyi. Güzel ilerledik bu bölümde. Askeri akademi değil. Disiplin var ya. Disiplin önemli. Danışmanımız ölmüş. Alay sınırını arttır. Askeri danışman ölmüş. Generallerin saldırısını arttır. Bir dahaki bölümde dönüşümleri yaparız zaten. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de tüm yaparsanız sevinirim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.